Merhabalar. on birinci güne hoş geldiniz. Deepak Chopra sevgiye giden yolda aşık olmakla aşkın içinde olmak arasında fark olduğunu söylüyor. Ve şöyle devam ediyor. Ruhsal manada aşık olmak, aşkın sonsuz yolculuğunda sadece bir başlangıç noktasıdır. Romantizmin keşfedilecek birçok yönü bulunuyor. Cazibe, tutku, içtenlik ve flört süreci. Bu yönlerden her biri ruhsal anlamda özel bir öneme sahiptir. Birisine aşık olduğumuz ve yoğun bir çekim hissettiğimiz ya da aşık olduğumuz kişiyi görüp kalbimizin mutlulukla çarptığını hissettiğimiz nokta, sevgi ilişkilerinin ilk adımını teşkil eder. Bu duygular eşsiz gibi görünse de neticede fiziksel düzeyde hissettiğimiz duygulardır. Bu durumda değişim kaçınılmazdır. İçimizin derinliklerine doğru gitmek konusunda istekli olduğumuzda saf sevgiden gelen sürekli mutluluk hali başlar. Bu mutluluğun iksirine ait mucizeler ruhumuzun derinliklerinde yer alıyor. Deepak'a göre aşkın ikinci seviyesi teslimiyettir. Ve aşık olma süreci bu noktada bitmiştir artık ve aşk içinde olmak başlamıştır. Olmak fiziksel bir hali ifade etmez. Bu ruhun olduğu haldir. Bu hal teslimiyeti içerir. Egonun ihtiyaçlarından vazgeçerek ruhun ihtiyaçlarına teslim olma hali. Bunlar tekamülle gelişime olan ihtiyaçlardır. Heyecan, şehvet ve ihtiyacın yerini merhamet, güven ve sadakat alır. Kendinizi sevebilir bir varlık olarak görebildiğinizde ortaya çıkan şey romantizmdir. Romantizm, kutsallığın geçici bir halidir. İlişki ise onu sürekli hale getirir. Birbirimize ve dünyaya hizmet etmek için, birbirimize ve dünyaya hizmet etmek için birbirimizle ilişkiye gireriz ve bu noktada soru sorma başlar. Bu ilişkiyi daha güzel hale getirebilmek için nasıl hizmet edebilirim? Son seviye vecd, yani kendinden geçme halidir. Bu seviyeye ilerlemek için uyum içinde olmak, daha merhametli olmak, daha nazik olmak ve güveni geliştirmek gerekir.
Spiritüel aşkın derinliklerine kararlılıkla inmeye adandığınızda sürekli bir vecd ve huzur hali kendiliğinden gelişir. Sürekli vecd hali kendinizle derinden bağlantı kurduğunuzda ortaya çıkar. Romantik aşkın ruhsal armonisi kusursuzdur. Burada sonsuz bir duygusal açılım ve hassasiyet ortaya çıkar. Ve tüm varlığımız aşık olduğumuz kişiye doğru akmaya başlar. Sanki aynı duyguları ve aynı nefesi paylaşıyormuş gibi hissedersiniz. Aşk ruhun kendisidir ve aşka dair tüm deneyimler bu kozmik dansa bir davet gibidir. Aşk zamanla değişir ancak asla azalmaz. Her daim tam halde bulunur. Kadim Veda ayetlerinden biri şöyle diyor. İnsanlar kutsal varlıklar olarak tasarlandılar. Kutsal olarak yaşar ve sonsuz kutsallığa geri dönerler. Kutsallığa giden en doğru yol aşk içinde yaşamak, aşk ile mevcut olmak, sevdiklerimize ve tüm insanlığa kalp ve ruh düzeyinde bağlı olmaktır. Şimdi sessizliğe doğru yönelme zamanımız. Düşünceler arasındaki boşluk ve sonsuz olasılıkların alanına doğru. Derin bir nefes alın. Üçe kadar sayın ve verin. Şimdi bunu iki kez daha tekrarlayalım. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Bedeninizdeki gerginlikleri serbest bırakın. Nefes ritminize odaklanın. Sessizce zihninizden So Ham mantrasını veya dilediğiniz başka bir mantrayı tekrarlayabilirsiniz. Nefesinizin rahatça, kolayca ve çabasızca içeri ve dışarı hareketini izleyin. Zamanı ben tutuyorum. Meditasyonunuz bitince hafif bir zil çalacağım ve şu mantrayı tekrarlayacağım. Sat, Çit, Ananda.
Sat, Çit, Ananda. Ben saf varoluşum. Ben saf bilincim. Ben saf mutluluğum. Sat, Çit, Ananda. Lütfen şimdi odaya geri dönün. Bedeninizin ağırlığını hissedin. Derin nefes alın ve verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Namaste. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.